E, merhabalar. Şimdi biz e, Düden e, Şelalesi'ndeyiz. E, size burayı e, tanıtacağız. Şimdi girdik e, girişten. Burada bazı e, şeyler var. Yani e, tarihi eserler var. Vahit kapı, kapı gibi. E, şey e, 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 ileride mağara var. Oradan girince e, şelalenin altından e, çok ama çok güzel sular akıyor. E, o sularda e, çok ama çok güzel e, fotoğraf e, çekilebiliyoruz. Burada e, gösterdiği gibi.
Doldurursan Berra içebilir diye.
Burada antik e, mezar da varmış. Böyle e, devam ediyoruz dümdüz e, şekilde. Burada böyle bazı e, yemek satan yerler var. Baba bunlar yanıyor mu? Burada e, biz e, bir kere e, babamla e, gitmiştik. Burada böyle e, fotoğrafçılar var. E, papağanla eğer e, fotoğraf e, çektirmek isterseniz e, onlar da var. Burada e, Düden Şelalesi e, şelaleden akmadan önceki e, şeyi e, suyu e, şu aşağıdan da e, e, şelaleden akıyor ve e, çok ama çok güzel e, gözüküyor. Şuradan e, mağaralara iniyoruz. Şöyle ki şuradan e, biraz daha da güzel e, gözüküyor. E, dediğim gibi e, papağanla e, çekebilirsiniz.
E, bazı e, mağara deliklerinden e, şey e, Düden e, Şelalesi'nin
Düden Şelalesi'nin üstten görünüş bu şekilde bak.
şey e, Düden Şelalesi'nin üstten görünüşü e, bu e, bu şekilde. Birazdan mağaraya ineceğiz. E, şuradaki e, deliklerden e, şu, e, deliklerden şey e, e, şelalenin aktığı e, suların e, arasında resim e, çekilebiliyoruz.
Mağara girişi şu tarafta bak.
Mağaranın girişi burada.
Yavaş bul bakalım. Şunları bir koyayım cebime. Girişi.
Fotoğrafını e, şey e, mağaranın e, girişi böyle. E, birazcık e, dediğim gibi zor e, bir şekilde e, iniliyor. O yüzden e, videoya e, birkaç e, dakikalık bir ara vermek zorundayız.
Gel gel gel.
Evet, e, dediğim gibi e, merdivenlerden indik. Şimdi buradan e, şelalenin aktığı e, yerleri e, izleyebiliriz.
Şuraya git hayatım.
Burada e, fotoğraflar e, çekilebiliyoruz. Aşağıda seyir e, terası gibi bir yer var.
Baba hayır.
E, şey Düden Şelalesi buradan akıyor. Şimdi e, şu tarafa doğru e, gidelim. Orada daha da iyi e, görebiliriz.
Şelalenin arkasına geçeceğiz şimdi. Burada hava yağmurlu. Dikkat edin.
Evet, e, burada burada şey e, burada e, su e, bu e, zeminin üstünden e, geçtiği için burada e, su damlıyor.
Yerlerde biraz kaygan olabilir.
E, anne şey e, buradan e, şelale akıyor, e, görüyoruz.
Evet sen de anla, sen de anla.
Burada e, deliklerden e, şey e, izleyebiliyoruz, fotoğraf e, çekilebiliyoruz. Burada şey var.
Aa,
Yağmur yağıyor. Burada e, Düden, Düden Şelalesi'nin tam aktığı yerdeyiz.
arkasındayız.
Yani e, arkasındayız. Düden Şelalesi önümüzden akıyor. E, e, biz onun, e, biz onun arka
Güzel mi ne var?
Yerler ıslak, kaymayın.
altındayız. Şu anda e, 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 ileride e, e, taşlardan şeyler var. Baba oraya bak, e, dikkat et, orası çökmüş. Şimdi e, burada e, kayalardan su akıyor.
Evet, yağmur başladı. Yağmur başladı.
E, şöyle ki
Hızlı geçin.
Islansın, boş ver bak. Hızlı geçmeyin. Gel tamam gel.
Aa,
Evet, yağmur yağıyor.
Çok
Evet.
Aa, şimdi değil mi?
Şey e, burada e, Düden e, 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 şelalesi yine akıyor. E, burası e, e, mağaranın e, mağaranın e, kendi
Hayır, bakma lan.
Erva ve Şevval şuraya geçin. Fotoğraf çekelim.
Oh be, ne güzel.
Şuraya.
Burada e, Düden e, şelalesi e, çok ama çok güzel bir şekilde e, gözüküyor. Buradan akıyor. Ve aşağı Düden e, şelalesinden e, Akdeniz'e e, dökülüyor.
Versuch auf die Steine zu treten, die aus dem Wasser raus.
Şevval biraz girin şöyle.
Şimdi e,